Merkez üssü Düzce'nin Gölyaka ilçesi olan beş nokta dokuz büyüklüğündeki depremin on üçüncü günü geride kaldı. Düzce Valisi Cevdet Atay depremden bu yana yapılanlarla ilgili bilgiler verdi. Atay depremde yaralanan otuz dokuz yaralının tamamının taburcu edildiğini belirterek beş Aralık tarihi itibariyle sahada aktif olarak toplam iki bin beş yüz altı personelimiz ve beş yüz altı aracımız görev yapmaktadır. Çadırlarımızda da şu an itibariyle beş bin sekiz yüz doksan altı kişi barınmaktadır. iki yüz altmış adet konteynerin kurulum işlemleri tamamlanmıştır. Çilimli ilçesinde kırk iki adet konteyner kapasiteli, Gölyaka ilçesinde yirmi sekiz konteyner kapasiteli geçici konaklama merkezi kurulum işlemleri ise tamamlanmak üzeredir. Ayrıca şu ana kadar evleri ağır hasar gören iki yüz doksan yedi vatandaşımıza kira yardımı yapılmıştır. Merkez ve ilçelerde spor salonu, yurt ve pansiyonlarda kalan toplam kişi sayısı yüz otuz dokuzdur. yedi ikram aracı, beş mobil mutfakla aracı desteğiyle on beş yemek dağıtım noktasında vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz dedi. Acil yıkılması gereken yedi yüz doksan bir binanın iki yüz yirmisinin yıkıldığını bildiren Vali Atay, beş Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle tespit edilen yedi yüz doksan bir acil ağır yıkık binadan iki yüz yirmisi yıkılmıştır. Çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam etmektedir. Ağır hasarlı yirmi sekiz caminin altısının yıkımı tamamlanmıştır. üç yüz otuz üç çatı hasarı ihbarından üç yüz otuz iki tanesine müdahale edilmiştir. Çalışmalar devam etmektedir. İlimiz genelinde bugün itibariyle on dokuz bin beş yüz otuz sekiz hanemize nakdi ödemeler yapılmıştır ve ödemelerimiz devam etmektedir. Afet Psikososyal Grubu tarafından bölgede yirmi altı bin üç yüz seksen iki kişiye psikososyal destek hizmeti sunulmuştur. Deprem hem ülkemizin hem de ilimizin bir gerçeği. Depremin ne zaman olacağını tahmin edemeyiz. Lakin aldığımız önlemlerle can ve mal kayıplarını önlememiz mümkün. Kıymetli vatandaşlarımızın bu noktada daha duyarlı olmalarını ve yetkili kurumlar tarafından yapılan açıklamalar doğrultusunda hareket etmelerini istirham ediyorum ifadelerinde bulundu.